Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın size kimi göstereceğim.
Biz bugün misafirliğe geldik.
Aynen, misafirliğe geldik.
Zeliha da ille size el sallamak istiyor.
İlkay yukarı çıktı. Evi göstereceğim, video çekeceğim diye. Ondan sonra Zeliha tutturdu. İlla ben de yukarı çıkacağım. Zeliha ne yapacak kamerayı dedim, sonra böyle yapacak Zeliha.
Alo yap hadi.
Halo. Halo yap kızım. Halo yap. Halo yap. Hadi yap.
Ben seni yerim.
Ya bravo bravo.
Hatice de burada. Bakın. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ha Zeliha'yı çek ben diyor.
Ha.
Bak kim var orada? Zeliha. Halo. Halo yap.
Kim bu?
Halo.
Kim bu?
<laughs> Kim bu?
<laughs>
Zeliha.
Ben seni yerim.
Hadi hala kameraya çeksin, sen de böyle gez.
Evet arkadaşlar, biz bugün işte dediğim gibi misafirliğe değil de Hakan'ın kuzenini ziyarete geldik. Bir aralar biz buraya tadilata giriyorduk. Bu evi yeni almışlardı ve bayağı yardıma gelmiştik. Eski halini belki hatırlıyorsunuzdur. Videonun sonuna etiketleyeceğim. <laughs>
<laughs> İlla kamera.
Ah, gel. Evin eski halini, daha doğrusu ilk halini, ilk satın aldıkları hali videonun sonuna etiketleyeceğim. O videoyu da muhakkak izleyin ve şimdi ev tadilattan geçti.
Ha, kameraya bak, kameraya bak kızım.
Bayağı şeyler yapıldı. Evin bitmiş halini göstereceğim size.
Daha birkaç tane eşyaları eksik var ama bitti sayılır.
<laughs> Aynen, birkaç parça bir şey eksik ama bitti sayılır ve evin bitmiş halini size şimdi göstermek istiyorum. O kadar yardıma, tadilata geldik. Aranızda belki evin bitmiş halini merak edenler vardı, değil mi?
Siz videoyu çekin, ben aşağı iniyorum.
Tamam, sen bahçeye, biz de geliriz şimdi. <laughs> O zaman dışarıdan başlayalım arkadaşlar.
İlkay, Zeliha'yı kaybetme ha.
Evin Hakan evde çocuk mu kaybedilirmiş? Evin dış kapısında, yani girişinden başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada dışarıda arabayı park ettik. Şimdi böyle geliyoruz. Evin girişi burası. Ekstradan bahçeye buradan bir girişi var. Buradan da garaja giriliyor. Şimdi eve giriyoruz arkadaşlar. Hadi açın kapıyı.
Ben gördüm.
<laughs> Hoş geldin diyeceksin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Zeliha, sen de mi evdesin? <laughs> Evet arkadaşlar, buradan şimdi eve giriyoruz. Burasını böyle küçük hall gibi düşünün. Burası çatı katı, kiler olarak kullanılıyor burası. Buraya hiç girmeyeceğiz. Burada da hem kiler var hem birkaç tane oda daha var ama orası şu an kullanılmıyor. Ben size alt katı da göstermeyeceğim çünkü alt kat da bitmedi. Sırf üst katı göstereceğim bugün size. Siz üst katta kalıyorsunuz değil mi Hatice? Burası şimdi üst kat.
Oraya aşağıda büyük bir oda var. Orayı oturma odası yapacağız.
Aha.
Sen alacağız oraya koltuğu. Bu koltuğu oraya götüreceğiz.
Aha.
Buraya
<laughs> Yani daha çok iş var. Sen neyi gösteriyorsun? Yani daha çok iş var ama üst kat bitmiş sayılır. Altta daha işler bitmediği için bugün size sırf üst katı göstereceğim.
Burası şimdi boydan boya komple hall ve şu taraftan başlayalım.
Evet.
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Burası şimdi mutfak.
Ben mutfak.
Burada da bayağı şeyler yapıldı. Mesela tavan kahverengiydi. Burası beyaza boyandı. Badana yapıldı. Efendim?
Bana.
He, seni mi göstereyim?
Orada da eşyalar var.
Aha, seni mi göstereyim? Burası böyle mutfak. Bu tarafta da yine kiler gibi küçük bir oda var. Çok kullanışlı. Buraya bütün işte stok malzemeleri, mutfak aletleri, işte mutfakta yer alamayan şeyler hep burada bulunuyor. Çok kullanışlı gerçekten. Bir de kocaman, düzenli. Benim çok hoşuma gidiyor. Her eve muhakkak böyle bir kiler odası lazım. Çocuklar çıkın hadi.
Hemen bunu alacağım.
<laughs> Tamam, burayı kapatıyoruz. Buradan, he? Buradan devam ediyoruz. Burası da yemek odası, yemek masası. Buraya resimler asıldı. Bu tarafa böyle vitrin alındı. Çok güzel olmuş. He. Ama ben seni hep çekemem ki kuzum. Evi çekeceğiz şimdi. Buraları çekeyim, sonra senin odanı göster, tamam mı? Tamam. <laughs> İşte burası böyle vitrin. Bu kim? Sen misin Hatice, Zeliha mı?
Sürüyor.
<laughs> Zeliha. Bu? Bu da mı?
O da sürüyor.
İkisi Zeliha. Yani burası böyle yemek odası. Devam ediyoruz. Buradaki parke mesela diğer videoda görürsünüz. Eskimişti, zımpara yapıldı, tekrar yeniden boya atıldı. Aynı şekilde tavan da kahverengiydi, yani ahşap rengindeydi. Bunu da beyaza boyadık. Ondan sonra gelelim oturma odasına. Burası oturma odası arkadaşlar. Kocaman gördüğünüz gibi. <laughs> Çocuklar da peşimi bırakmıyor. Çok güzel, baksanıza koskocaman boydan boya cam. Yani odayı bayağı aydınlatıyor. Buradan da balkona çıkılıyor.
Hayır, buradan açayım.
He, oradan mı? Buradan balkona çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle bahçeyi bir yukarıdan göstereyim size. Sonra zaten aşağı ineceğiz. Çünkü herkes bahçede oturuyor, bakın. <laughs> Koskocaman bahçe. Zaten biz demin top oynadık değil mi?
Hı? Bir daha oynayacağım.
Aha, bir daha oynayacağız gitmeden önce.
Hı hı.
Devam edelim, hadi gelin. Perdeyi kapatalım yine. Aferin. Kapa. Heh.
Okey. Devam ediyoruz.
Hayır açtım ya. Oldu. Diye. Devam odaları.
Burası yatak odası arkadaşlar. Buraya şimdi girmeyeceğim. Şimdi özel mahremleri <laughs> göstermek istemiyorum.
Bana.
Burada devam edelim.
Öyle.
Burası tuvalet.
Böyle.
Böyle.
Yine ışıklar taktı koruya. Bakın.
Burası banyo.
Banyo. İki elin kamerayı.
Böyle iki tane lavabo var. Bu tarafı işte küvet. Burası da duş kabini. Okey. Şimdi kimin odası? Şimdi çocuk odalara geliyoruz. Önce kimin odasını gösterelim?
Abinin.
Tamam, önce abinin odasını gösterelim. Herkesin ayrı odası var çünkü. Burası Furkan'ın odası.
Bana. Böyle. Onun bir Fransızı var.
Burası yatak, dolap. Burası da dolap. Burada çalışma masası var. Televizyonu var.
O benim.
Buradan da tekrar balkona çıkılıyor arkadaşlar.
Bu abinin.
Burası ekstra bir balkon daha.
Bu da benim balkonum.
Yani evin diğer köşesi. Komple gördüğünüz gibi yine burası da boydan boya bahçe. Buradan da tekrar diğer tarafa çıkıyoruz ama kapı açık mı? He, açıkmış. Yani tekrar bu tarafa çıktık arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz.
Bu da benim balkonum.
Aha, burası da koridora, yani hall'a çıkıyor.
Silahla benim.
Aa, orayı sen kullanıyorsun, evet.
Silahla tabii.
Buradan da balkon kapısını kapatalım. Şimdi kimin odasında devam edelim? Zeliha.
Silahla. En son benim.
Zeliha, sen kendi odanı kendin göstereceksin değil mi? Aha. <laughs> Burası şimdi Zeliha'nın odası.
Onun hiç tatlı değil tabii.
Wow, ne güzel perden varmış senin.
Neyse. O da bir
Buraya da duvar kağıdı yapıldı. Pembeler içinde çocuk odası. He? Bebiş mi bu? He? <laughs> Evet, burası da Zeliha'nın odası.
Kaka.
Güzelcinin. Burada yemek yapıyor musun Zeliha?
Ocak yemekleri tabii.
Aha, oyuncak yemek yapıyor musun? Aha. <laughs> Yani burası çocuk odası arkadaşlar.
Soğutmak. Gel.
Şimdi bir de son çocuk odasına geçiyoruz. Orası da Hatice'nin odası.
Dedim. Ben.
Sen git, geliyorum ben. Sen önden git.
Kapıyı kapat.
Kapattım.
Selam. Ben açtım. 1, 2, 3.
Burası da
Aa, toplar var ya.
Burası da Hatice'nin odası. Öyle lambayı yakalım.
Abla bu yeni şarfaf yaptı köşe.
He? Yeni çarşaf mı serdiniz?
Bilmiyorum.
<laughs> Minyonu ben çok seviyorum.
Minyon. Bir de Hatice'nin odasına da duvar kağıdı yapıldı.
Kışı tatlı. Benim.
Deniz kızı, evet, deniz kızı Ariel.
Ariel.
Burası da pembeler içinde. Halısı da çok güzel Hatice'nin.
Kedi, yıldız.
Evet. Bu tarafta dolap.
Köpek. Bibi.
He?
Onunki o, onun, o bana oynatmıyor, odamı koyuyor.
<laughs> Evet. Üst taraf bu kadar arkadaşlar. Kapatabilirsin kuzum. Orayı da kapat. Şimdi aşağı iniyoruz. Üst katı gösterdik. Şimdi bahçeye inelim annenin yanına.
Orayı da gösterelim.
Aha, orayı da gösterelim.
Sonra oyun oynayacağız.
Aha, sonra oyun oynayacağız. Hadi gel. Geliyor musun Zeliha?
Şimdi çok dinlendin diye biraz sonra oyun oynayacağız.
Aha. <laughs> Demin oyun oynadık. Çok yoruldum. Dedim Hatice biraz mola yapalım. Ben nefes nefese kaldım. Çok dinlendim diyor. Şimdi oyun oynayabiliriz. Okey, hadi gidelim. Aşağı inelim. Buradan da şimdi arkadaşlar bahçeye iniyoruz.
Önce buraya gösterelim.
Ha? Burası.
Burası da daha yapılmadı demek.
Evet, burası da daha yapılmadı. Tulumbamız var.
Kolosuyla şey.
<laughs>
Bu da benim peşekletim. Böyle sürüyorum. Bak bana.
Aferin sana.
Benim.
He? O da senin mi?
Onunki aşağıda da.
Hadi gelin aşağı inelim şimdi buradan.
Bu da şurada çiçekler.
Buradan da şimdi bahçeye iniyoruz. Salıngaç var. Kaydırak var. Burası da bahçe arkadaşlar. Burası kiraz ağacıymış. Bunlar elma ağacı. 4 tane elma ağacı var. Burada da erik büyüyecek bu sene inşallah. Bol bol erik yemeye geleceğiz. <laughs>
Yolla.
Hadi. Aa, bana geldi. Bana geldi.
Baba, biz bu çiçek karışıklığı.
<laughs> Hakan, ne yapıyor?
Hello. Machst du den Rasen nicht kaputt?
Her şeyi kırdı.
Demiş.
Çektik eve.
Çekti diyor.
Çektir kendini şöyle
Göster bir göster.
Heh.
poz ver bakayım.
Bak seni çekiyorum şimdi.
Seni çekmiyormuş o hiç.
Hadi bay bay de kameraya kapatsın, bay bay de.
Bay bay diyecek mi?
Çüz de çüz.
Bay bay de. Tschüss de.
Çüz de. Böyle yap.
Tschüss.
Yap böyle.
<laughs>
Böyle.